İlk mafya örgütlerinin kökeni. Mafyanın kökeni genellikle 19. yüzyılda İtalya'nın Sicilya bölgesine dayanır. O dönemlerde halk devletin yetersizliği nedeniyle kendi güvenliğini sağlamaya çalışıyordu. Mafya kelimesinin Sicilya lehçesindeki muhteşem veya güçlü anlamında türediğini düşünülüyor. İlk mafya grupları halkı koruma bahanesiyle başladıkları faaliyetlerini zamanla haraç toplama ve güç gösterisiyle genişletti. Mafya gücünü birkaç önemli unsurdan alır. Toplumsal bağlar ve sadakat. Mafya üyeleri arasında güçlü bir sadakat kültürü bulunur. Omerta olarak bilinen suskunluk yasasıyla korunur. Ekonomik kontrol, yerel işletmelerden haraç toplama, yasa dışı ticaret ve kara para aklama gibi yöntemlerle mali güçlerini artırdılar. Yolsuzluk ve politika bağlantıları, yerel yöneticiler ve politikacılarla bağlantılar kurarak güçlerini pekiştirdi. Hükümetle yapılan gizli anlaşmalar mafyanın adalet sisteminden kaçmasına olanak sağladı. 20. yüzyılın başlarında mafya özellikle Amerika'ya göç eden İtalyanlar sayesinde yeni bir boyut kazandı. ABD'de Cosa Nostra adıyla bilinen mafya örgütleri yasa dışı alkol ticareti, Prohibition dönemi kumarhaneler ve uyuşturucu ticaretiyle büyük bir ekonomik güç elde etti. Mafya gizlilik ilkesi sayesinde halk arasında hem korku hem de saygı uyandırdı. Bu durum mafyanın toplum üzerindeki etkisini daha da arttırdı ve onları dokunulmaz bir güç haline getirdi. Gelenekselden moderne, mafyanın değişen yüzü. Mafya geçmişte haraç toplama ve yerel suçlarla anılsa da günümüzde küresel ölçekte faaliyet gösteren karmaşık bir organizasyona dönüştü. Teknolojiyi benimsemeleri ve modern ekonomiye entegre olmaları operasyonlarını daha gizli ve etkili bir hale getirdi.
Politik yolsuzluk. Modern mafya, yerel ve ulusal hükümet yetkilileriyle bağ kurarak dokunulmazlık elde etmektedir. Özellikle seçimlere müdahale ederek kendi çıkarlarına uygun politikacıları desteklerler. Şirketler ve mafya işbirliği. Büyük şirketlerle gizli anlaşmalar yaparak ihalelerde avantaj sağlama veya işçi sendikalarını kontrol etme gibi faaliyetler yürütürler. Tommaso Buscetta, İtalyan mafyasının çözülüşü. Buscetta, Sicilya mafyası Cosa Nostra'nın yüksek profilli bir üyesiydi. 1980'lerde İtalya'da mafyaya karşı açılan en büyük dava olan Maxi Trial sırasında mafyanın iç işleyişini detaylarıyla açıkladı. Buscetta'nın itirafları mafyanın siyasi bağlantılarını ve yasa dışı ticaretini ağını gözler önüne serdi. Sammy the Bull Gravano, Amerikan mafyasına darbe. Gravano, New York'taki Gambino ailesinin ikinci adamıydı. 1991'de mafya lideri John Gotti'ye karşı ifade vererek Amerika'nın mafyasına büyük bir darbe indirdi. İtirafları sayesinde FBI birçok mafya liderini hapse gönderebildi. Michael Franzese, mafya ailesinden ayrılan adam. New York'taki Colombo ailesinin önemli bir üyesiydi. Yasa dışı benzin kaçakçılığı gibi büyük çaplı operasyonları yönetmişti. Franzese, mafyadan ayrıldıktan sonra hem itirafçı hem de bir motivasyon konuşmacısı haline geldi ve örgütün nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde anlattı. Mafyanın gücünün zayıflaması. Yüksek profilli itirafçılar mafya liderlerini hedef alan operasyonların hızlanmasına yol açtı. Örneğin Buscetta'nın itirafları Cosa Nostra'nın Sicilya'daki kontrolünü büyük ölçüde kaybetmesine neden oldu. Sadakat zincirinin kırılması. Omerta, suskunluk yasası geleneği bu itiraflarla sarsıldı. İtirafçılar mafya üyelerinin arasındaki güvenin zedelenmesine yol açtı. Medyanın rolü ve halkın farkındalığı. İtiraflar filmler ve belgeseller aracılığıyla geniş bir kitleye ulaştı. Bu durum mafyanın toplum üzerindeki etkisini sorgulayan bir kamuoyu oluşturmasını sağladı.
Tanık koruma programları, İtirafçılar genellikle hayatlarını kurtarmak için kimliklerini değiştirmek ve saklamak zorunda kalır. İntikam tehdidi. Mafya itirafçılara karşı sert cezalar uygular. Pek çok itirafçı öldürülme korkusuyla yaşar. Mafya tehdidine karşı bireysel ve toplumsal önlemler. Mafya gibi organize suç örgütleri bireyler ve toplumlar için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Ancak doğru stratejilerle bu tehditlere karşı korunmak mümkündür. İşte mafyaya karşı güvende kalmak için bazı temel yollar. Dışı faaliyetlerden uzak durun. Mafya genellikle yasa dışı işlerde yer alan insanlarla temas kurar. Uyuşturucu, yasa dışı kumar veya kara para aklama gibi faaliyetlerden uzak durarak radarlarından çıkabilirsiniz. Mafya tarafından sunulan koruma tekliflerini reddedin. Mafya genellikle işletmelere koruma bahanesiyle haraç teklif eder. Bu tür teklifleri kabul etmek yerine yetkililere durumu bildirin. Gizlilik ve dikkat. Şüpheli kişilerle iletişimde gizlilik kurallarına dikkat edin. Kişisel bilgilerinizi paylaşırken seçici olun. Tanımadığınız kişilerle finansal veya hukuki ilişkilere girmekten kaçının. Yasal destek alın. İşletmenizi veya ticari faaliyetlerinizi hukuki danışmanlıkla güvence altına alın. Mafyanın hedef aldığı sektörlerdeyseniz inşaat, gıda, eğlence gibi denetimleri sıkı tutun. Polis ve güvenlik kuvvetleriyle işbirliği. Haraç veya tehdit durumunda bunu saklamak yerine derhal yetkililere bildirin. Mafya genellikle korkunun sessizlikle sonuçlandığını düşünür. Teknolojisi kullanımı. Güvenlik kameraları, alarm sistemleri ve dijital kayıtlar gibi teknolojilerle işletmenizi koruyun. Toplum olarak alınabilecek önlemler. Eğitim ve farkındalık. İnsanları mafyanın yöntemleri ve zararları hakkında bilgi. Evet dostlarım, bugünkü videomun da sonuna gelmek üzereyiz. Eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olup videomu beğenebilirsin. Yorumlarda ise katkıda bulunabilirsin. İzlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video eğer herhangi bir isteğiniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Ona göre biz de video yaparız. İzlediğiniz için çok teşekkürler.